Kripto Market kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. dYdX borsasının sponsorluğunda sunduğumuz bu gündem değerlendirmelerinin bir yenisinde 10 Ağustos Çarşamba günü birlikteyiz. Kripto para piyasasını hızlı bir şekilde değerlendiriyor olacağız. Sizler de Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videoları beğenip yorum yaparsanız kanala destek olmuş olacaksınız. Bunun hatırlatmasını yapmış olayım. Her zamanki gibi İberk Oktay adresinden de Twitter'da beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde Bitcoin'in günlük grafiği ile başlamak istiyorum. Burada 24.000 dolarda bir lokal direnç bölgemiz oluştu. Bu bölgede şu anda Bitcoin günlük kapanışını bu bölgenin altında yapmak üzere. Aynı zamanda bir negatif uyumsuzluk olduğunu da görüyorum. Bildiğiniz gibi bugün Türkiye saatiyle 15.30'da ABD'nin Temmuz ayı ve aynı zamanda yıllık enflasyon verileri açıklanacak. Buna yaklaşırken Bitcoin'in Bollinger üst band ve alt band arasında sıkıştığını ve bir negatif uyumsuzlukla bu toplantıyı karşılayacağını, bu verilerin açıklanması gününe böyle gireceğini söyleyeyim. Açıkçası dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda değerli dostlarım biraz haftalık grafiklerimize geri dönelim. Bitcoin'in pembe bölgede destek bulduğunu gördük. Şu anda okla gösterdiğim bölgedeyiz. Geçtiğimiz hafta aşağı bir fitil, ondan önceki hafta burada gördüğünüz gibi iki tarafa fitil, şu anda da yukarı fitilli bir şekilde bekliyoruz. Enflasyon verilerine göre yol çizeceğiz arkadaşlar. Anlık an itibarıyla hareket alanımız 19.000, 18.000 dolarla 32.000 arası gibi gözüküyor. Ve şu anda bu bölgenin ortasına yakınız. Bitcoin %50'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Bitcoin'de tablomuz böyle değerli dostlar. Fakat benim dikkatimi çeken noktalardan birisi Ether. Bildiğiniz gibi bir süredir Ether'i de sık sık inceliyorum. Şu anda Ether bizim için takip ettiğimiz direnç bölgesi olan, ilk majör direnç bölgesi olan sarı bölgede arkadaşlar. Bu bölgeye artık giriş yaptı. Şu anda tehlikeli bölgede diyebilirim. İlk majör direnç bölgesinde arkadaşlar 1700 dolar 1900 dolar bölgesi sarı direnç bölgemiz, sarı majör direnç bölgemiz. Bir süredir bu bölgeyi takip ediyoruz. Mor bölgenin kritik bir destek seviyesi olduğunu konuştuk. Buradan yaklaşık %100'lük bir artışla bu bölgeye kadar uzandı. Bir sonraki majör direnç bölgesi 2500 ama şu anda artık 15.30'u bekliyoruz. Yani enflasyon verilerini bekliyoruz. Ardından Fed'in de Eylül ayında yaklaşık olarak neler yapabileceğini piyasalar konuşuyor olacak.
bilir kişiler konuşuyor olacak. Ether hızlı bir şekilde özellikle merge fiyatlaması da yaparak direnç bölgesine geldi. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şu anda 1900 dolar bölgesine kadar dikkat etmekte fayda var. Bu bölgenin üstünde bir hareket yaparsa, bu bölgeyi üstüne yerleşirse daha güzel şeyler konuşuruz arkadaşlar. Total Market Cap'e hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Aynı şekilde Ether gibi direnç bölgesine çok yakın. Hatta şu fitilin ucunu da bu bölgeye katarsam, evet, yani direnç bölgesine çok yakın, hatta şu bölgeye bir fitil bırakmış gibi gözüküyor. Yorumumuzu direnç bölgesine yakın olarak yapalım. Fitilli şu anda yukarı doğru kırmızı mum yaktı. Yaklaşık bakıyorum 3, 4, 5, yaklaşık son 5 haftadır yeşil yakıyor. Şu anda da kırmızıya yakın. Total Market Cap bildiğiniz gibi kripto para piyasasının toplam piyasa değerini göstermekte ve ilk majör direnç bölgesine artık geldik. Şu anda piyasanın ve özellikle açıklanacak verileri bekliyoruz. Değerli dostlar, biraz altcoin'leri incelemek istiyorum. Bugün farklı altcoin'leri inceleyelim. Özellikle notlarımda da burada elbette bakıyorum şu anda Matic'e bir bakalım. Haftalık grafikle ilk önce majör direnç bölgesi ve aynı zamanda kritik seviyelerine bakmak istiyorum. Yeşil bölgemizden destek alan Matic hızlı bir şekilde yükselişini gerçekleştirmiş. Yaklaşık bakıyorum, evet, 3x'e yakın bir fiyat hareketi gerçekleşmiş. Boğanın başlaması için 1.25 doların geçilmesi lazım arkadaşlar. Aynı zamanda da şu anda en kritik destek bölgesinin ben 75, 76, 77 sent. Yani 75-77 sentin kritik destek seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bu hareketin ardından ben bir miktar kar alabilirdim. Özellikle 1.10 dolar ve 1.25 doların çok kritik direnç bölgeleri olduğunu söyleyebilirim. Elbette yatırım tavsiyesi olmasın ama ciddi bir kazanç sağlamış Matic burada. Bir geri çekilmede tekrar denenebilir elbette ama şu anda ben majör dirence çok yakın kripto paralardan bir tık uzak dururum. En azından Bitcoin veya Ether'e geçiş yaparım. Kaldı ki ben genelde Bitcoin'e geçiş yapmayı düşünüyorum. Kar realizasyonumu Bitcoin özellikle çok düşük seviyede olduğu için böyle gerçekleştiriyorum. Elbette kritik direnç seviyelerini geçerse altcoin'ler tekrar alım yapılabilir. Sonuçta kumar oynamıyoruz arkadaşlar. Bu yorum yaptıktan sonra hemen Filecoin Fil'e gelelim. Fil arkadaşlar burada beyaz majör direnç bölgesine çok uzak ama diagonal direnç bölgesinden şu anda red yemiş gibi gözüküyor. Geçtiğimiz hafta ciddi bir satış dalgası başlamış. Şu anda da Fil'in açıkçası uzun bir süre kendini kanıtlaması lazım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Artık 10 dolar ve 10 dolar ve 18 dolar direnç bölgelerini boğa sezonuna giriş yapmak için takip edeceğiz. Yani 10 doların geçilmesi gerekiyor ilk önce. Ardından 18 doların geçilmesi gerekiyor. Uzun bir süre boyunca Filecoin'in ben yeni bir zirve yapamayacağını düşünüyorum. Maalesef 18 doları geçtikten sonra tekrar hatırlatın, yeni bir inceleme yapalım. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece grafiklerde gördüğümü söylüyorum. Sand'ı konuşalım. Bildiğiniz gibi zaten altcoin'lerle ilgili uzun bir süredir temkinli olması gerektiğini söylüyorum. Bir seneye yakın bir süredir. Sand'ın değerli dostlarım direnç bölgesinde haftalardır takıldığını görüyoruz. Majör direnç bölgesi 2,5 dolardı. Bu bölgenin majör destek bölgesiydi burası. Bu bölgeyi aşağı kırdıktan sonra ciddi bir satış dalgası hızlı bir şekilde destek bölgesine geldi. Majör destek bölgesine buradan tepki aldıktan sonra ilk direnç bölgesinde 4 haftadır red yiyor. Bu bölgeyi geçerse, özellikle 1.40 doların üstüne yerleşirse kırmızı bölge direnç bölgesi yeni bir hedef hareket alanı olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Sand'ın desteği, en kritik desteği 85 cent civarı diyebilirim. Ve son olarak Kava'ya bakalım. Kava'da da arkadaşlar benzer bir görünüm mevcut. Burada kırılım gerçekleştikten sonra özellikle bakın bu kırmızı bölge kritik bir direnç bölgesi olmuş. Bu bölgenin altında ciddi bir satış yemiş. Sarı bölgemiz majör destek bölgesi. Bu bölgelerden alıcılar konuşlandı ve mavi direnç bölgesine kadar yaklaştı. Özellikle 2.8, 2.6 dolar bölgesi, 2.5, 2.8 dolar. Burası %10-15'lik bir geniş hareket alanı. Bu direnç bölgesine şu an yakın ve bu bölgenin açıkçası kritik olduğunu düşünüyorum. Bu bölge geçilmeden ciddi bir boğa koşusu beklemeyiniz diyebilirim. Şu anda da en kritik seviyelerin turkuaz ve sarı bölgeler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Grafikleri siz de kendi TradingView sayfanızda işleyerek takibini yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Curve'ün de en büyük DeFi protokollerinden Curve'e saldırı, web sitemizi kullanmayın. Bunu da son dakika haberi olarak elbette geçtiğimiz saatlerde gördünüz ama ben de bu videoda görmeyenlere tekrar göstermiş olayım. İran aynı zamanda kripto parayla ilk ithalatını gerçekleştirdi. Bu da aslında bu kötü günlerde tarihe geçecek haberlerden birisi. Kripto Market kanalına abone olup videoyu beğenip aynı zamanda yorum yaparsanız destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese mutlu bir gün diliyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar.